Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Instagram hesabınızı engelleyen kişilerin nasıl görebileceğinizi sizlere göstereceğim. Sizler de tamamen şifresiz bir şekilde Instagram hesabınızı engelleyen kişileri bu şekilde görebileceksiniz. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar, bakacağımız hesabı görebilirsiniz. Bu hesabı kaç kişinin ve kimlerin engellediğini hızlıca hep beraber göreceğiz. Hızlıca sitemize geçelim. Kullanacağımız site postendo nokta com. Bu sitenin linkini hem açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak siteye girebilirsiniz. Siteye girdikten sonra alttaki kayıt ol butonuna tıklayarak hızlıca bu kısımları doldurup bir üyelik oluşturacaksınız. Kesinlikle de buraya Instagram bilgilerinizi girmiyorsunuz. Sadece site içerisinde bir üyelik oluşturuyorsunuz. Daha sonra ana sayfaya dönüyoruz ve burada oluşturduğunuz üyelik bilgileriyle hızlıca giriş yapmanız gereken bir alan var. Ben daha önce kayıt olduğum için tekrar kayıt olmuyorum. Hemen bilgileri dolduruyorum buraya. Ve arkadaşlar bu şekilde üyelik bilgilerimi doldurdum. Giriş yap butonuna tıklayarak bu şekilde hesabımıza giriş yapıyoruz. Kategori kısmına tıkladığımızda buradan alabileceğiniz tüm hizmetleri bu şekilde görebilirsiniz. Instagram için gizli hesap görme, profilime bakanları görme ve beni engelleyenleri görme olarak burada farklı hizmetler mevcut. Diğer hizmetlere de buradan bakabilirsiniz. Buradan beni engelleyenleri görmeyi seçiyorum. Siz tabii ki gizli profile bakmak isterseniz veya profilinize bakanları görmek isterseniz diğer buradan hizmetleri de seçebilirsiniz. Alt kısma hızlıca kullanıcı adınızı giriyorsunuz ve bu şekilde kullanıcı adımı girdim. Görüntüle butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi işlemimiz alındı arkadaşlar. Sağ alttaki işlemler butonuna tıklayarak da bu şekilde işleminiz ve durumunu görebilirsiniz. Şu anda işlemimiz analiz ediliyor durumunda. Birazdan bu işlemimiz de tamamlanacaktır. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti. Sayfamızı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi sorgumuz tamamlandı. Alt kısımda gördüğünüz gibi beni engelleyenleri gör diye bir buton bulunuyor. Bu butona tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda bu hesabı engelleyen profilleri görebilirsiniz. Bu şekilde sizler de hızlıca sizi engelleyen hesapları görebilirsiniz. Siteye geri döndüğümüzde paket al kısmına girerek de tabii ki sorgulama yapabilmeniz için paket almanız gerekiyor. Standart, Plus veya Premium paket olarak buradaki paketleri hızlıca I B A N ile satın alıp sorgu hakkınızı arttırdıktan sonra da sorgulama işlemi yapabilirsiniz. Size de aktaracağım farklı bir bilgi kalmadı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.